Evet kardeşlerim, herkese selamlar. Ben KONFIG. Bugün kardeşlerim sizinle birlikte C S Source'ta yeni bir skin paketiyle beraber karşınızdayım. Aynı zamanda da C S G O H U D da var içerisinde. Şimdi açıklama kısmında iki tane link olacak. İki tane linki de şu şekilde indirdiğiniz zaman iki tane e, WinRAR dosyası olacak. Biri C S G O H U D, şunun içerisine gireceksiniz. Biri de C S G O Weapon Pack. Şu şekilde için, içlerinde ikişer tane dosya çıkacak. Şöyle iki tane gördüğünüz gibi. Burada oyunun e, kurulu olduğu dosyaya gitmeniz gerekiyor. Yani Counter-Strike Source'un dosya konumuna gittiğiniz zaman şu şekilde Source'a gittiğiniz zaman C-Strike, buradan Custom dosyasına geliyorsunuz. Buradan H U D olan dosyayı buraya sürükleyip atıyorsunuz. Bende olduğu için atmıyorum. Aynı şekilde C S G O Weapon Pack de gördüğünüz gibi burada. Bunu da bu şekilde buraya attığınız zaman oyun içerisine direkt girip kullanabilirsiniz. Şimdi gelin oyun içerisine geçelim. Orada sizlere bunları göstereyim. Evet kardeşlerim, şimdi oyun içerisine geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada böyle Counter-Strike Source sizi böyle şeyle karşılayacak. C S G O H U D'undan kaynaklı. Buradan ben haritaya giriyorum ki skinleri size göstereyim nasıl bir şey ve H U D'un nasıl bir şey olduğunu gördüğünüz gibi şu şekilde. Buraya geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi U S P S Print Stream sizi karşılıyor arkadaşlar. Ee, silahlarda inceleme var. Bir süre beklediğiniz zaman şu şekilde gördüğünüz gibi otomatik inceleme yapıyor. Herhangi bir tuşa basmanıza gerek yok. Bu şekilde otomatik olarak silahlarda inceleme yapıyor. Burada A K'miz var. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir A K skinimiz var. A U G skinimiz bu şekilde. FAMAS'ımız Gold. Galil'imiz var. M dört A bir S'imiz Print Stream ve StatTrak özellikle arkadaşlar. Bunlar da zaten hani gir-, girdiğiniz ortama göre parlaklığı da değişiyor şu şekilde gördüğünüz gibi. İncelemesi de var. S G bu şekilde. U S P S'i zaten gösterdim. Deagle'ı bu şekilde Print Stream. Üstlerinde sticker ve StatTrak özelliği var. Dual Elite gördüğünüz gibi beş yedi. Glow'umuz bu şekilde. Hepsi StatTrak özellikli bu arada. Yani çoğu, e, StatTrak özellikli. Bu şekilde üstlerinde stickerları var ve, e, otomatik olarak kendileri inceliyor. Yani bunda hiçbir tuşa basmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi otomatik olarak incelemeye alıyor. U M P kırk beşimiz, e, Nova'mız, X M on on dördümüz, M iki yüz kırk dokuzumuz standart skin olarak geliyor. A W P'miz bu şekilde. Bunu da inceleme yapıyor. Şimdi büyük ihtimalle incelemesini yapacaktır otomatik olarak. Aynen öyle. Bunu da yaptıktan sonra G üç S G birimiz, S G beş yüz ellimiz, S S G'miz ve M P yedimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Bıçağımızı dediğim gibi otomatik olarak çevirirsin. Yani kendi incelemesini kendisi otomatik bir şekilde yapıyor. Bunun da bilgisi olsun dostlarım. İndirmek isterseniz indirme linkleri açıklama linkinde, açıklamalar kısmında mevcut dostlarım. Oradan girip rahat bir şekilde indirebilirsiniz kardeşlerim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Benim için önemli. Destek amaçlı da bir yorum bırakırsanız gerçekten çok güzel olur. Bu kanalda çok farklı içerikler çekmeyi düşünüyorum. Yani sadece C S Source üzerinden değil, farklı oyun içeriklerinde de içerikler çekmeyi düşünüyorum. Umarım videolar hoşunuza gider, umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.